İyi günler. Tamamdır. Sabah bizim nakliye şirketinden üç kamyon gönderiyorlar. Yarın hayırlısıyla yeni binanızda çalışmaya başlayabilirsiniz Sevinç Hanım.
Ah, sağ ol Başar'cığım, harikasınız çocuklar. Eğer yardımlarınız olmasaydı bu işi bu kadar çabuk başaramazdık.
Sağ ol anne. Ama bak babamın hakkını yememek lazım. İşin en zor kısmını da o başardı yani.
Evet, onun yaptıklarını unutmamak lazım.
Hiç merak etme, eğer babanı tanıyorsam hayatta unutmamıza fırsat vermeyecektir.
İyi günler. Ee, İhsan Bey'i aramıştım.
Buyurun ben oğluyum.
Ee, ben Bestami. Bestami Yarıkalın.
Aa, aa, hoş geldiniz Yarıkalın Bey. Ay, e, pardon e, Bestami Bey. Buyurun içeri girin. E, ben Sevinç, İhsan'ın eşiyim.
Ee, tanıştığımıza çok memnun oldum Sevinç Hanım. Ee, kusura bakmayın böyle rahatsız ediyorum sizi ama... İhsan'la görüşmem mümkün mü acaba?
E, dükkana indi, birazdan gelir.
Ee, evet. Sanırım size şu izin belgesi konusundan bahsetmiştir.
Aa, e, evet, e, size nasıl...
Öncelikle benim size söylemek istediğim bir şey var. Ben oturdum, düşündüm, taşındım ve e, bu izin belgesi konusundaki fikrimi değiştirdim.
Ne?
Ne? Ay, iyi ama Bestami Bey.
Yani ben bugün yaptığım şey çok yanlıştı. Yani ben e, yetkimi kötüye kullandım.
Ay, ama Bestami Bey.
Yani benim gibi birinin e, öncelikle yani kişisel ilişkileri ve duygularının kararlarını etkilemesine fırsat vermemesi lazım.
Aa, ama...
İşte bu yüzden ben size o belgeyi vermeye karar verdim.
İyi ama Bestami Bey, çok zor durumdayız. Sokakta kalanlara yardım edelim derken kendimiz sokakta kaldık. Acaba bu seferlik... E, ne?
Buyurun, izin belgesi hazır. Hayırlı olsun.
Ah!
İyi ama biz zaten belgeyi sizin daha önce babama verdiğinizi sanıyorduk.
Vermiştim ama sonra aramızda küçük bir anlaşmazlık çıktı. Böyle eski bir askerlik anısı yüzünden. Ben de belgeyi yırtıp atmıştım.
Askerlik anısı mı?
E, yani İhsan bu belgeyi almadı mı?
Hayır. Yani aslında bu benim hatamdı tabii. İşte bu yüzden bütün gün başıma ağrılar girdi. Hala da devam ediyor. Ben şöyle bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim bir yerde?
Tabii tabii, buyurun, banyo bu tarafta.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, tekrar sizden özür dilerim Sevinç Hanım. Yani sanırım ben boş yere İhsan'ın günahını aldım.
Hı. Eve gelince ben de ifadesini alacağım.
Hayret bir şey ya. Ya hayret bir şey ya. Bu babamın askerlik arkadaşları bir türlü bitmek bilmiyor ya.
Arkadaşlarını bırak, bu kafayla askerliği nasıl bitirmiş ben ona hayret ediyorum.
Ben geldim.
Hoş geldin İhsan, biz de tam senden bahsediyorduk.
Öyle mi? <clears throat> Ya Sevinç, sen hani ben bugün bu tıka basa lokantaları işini bağlayamadım diye üzüldüğümü sanıyordun ya.
Ee?
Aslında bu doğru değil.
Hı, işin doğrusu ne İhsan?
İşin doğrusu ben tıka basa lokantaları işini bağladım.
Ee, bana söylemen gereken başka bir şey daha yok mu İhsan?
Başka bir şey.
Hı?
Var, var. Ayrıca lezzet lokantalarını da bağlamak üzereyim.
İzin belgesi nerede İhsan?
Belge? Hangi belge? Ha şu belge. O belge. Ee, ya Sevinç o belge var ya.
Aslında yok.
Ya.
Sen nereden biliyorsun?
Bestami Bey söyledi.
Bestami mi söyledi? Vay geveze zırtapoz vay. Ya bu aşağılık herif şimdi bütün bunların benim suçum olduğunu da söylemiştir sana.
Aslında tam...
Şimdi anlaşılıyor ben bu aşağılık zibidiyi görmek için neden yirmi beş sene beklemişim. Bu zibidi var ya bu zibidi, bu kıllığı sırf onun dolabına kalın peru ve kombinezon koyduğum için yapıyor.
İhsan...
Ya ve kıllık, ben bu Bestami'yi tanıyorsam kıllığının tek sebebi o kombinezon üstüne uymadığı içindir.
İhsan...
Baba.
Daha önce de kılın tekiydi bu Bestami. Karışma, sen bu işe karışma. O Bestami denen yarı kazma var ya. Kar... Bestami, ne işin var oğlum senin burada?
Aramızı düzeltmek için gelmiştim ama görüyorum ki zamanımı boşuna harcıyorum.
Bestami Bey lütfen.
Anlaşılan ben bugün hayatımda son kez bir aptala iyilik yaptım.
Aptal mı? Niye iyilik yaptın oğlum sen bana?
Karına gerekli izin belgesini getirdim. Artık senin bana hayatım boyunca ödeyemeyeceğin bir borcun var İhsan Yıldırım.
Belge. Nerede o belge? Ben bu mu belge? Ha, bel, ha bel, belge. Bak belge. Hı, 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 hı. Ne?
İhsan ne yaptın?
En iyisini yaptım. Bu zıbıdıya ihtiyacımız yok bizim.
İhsan sen tam bir hıyarsın.
Yer mi? Bana bak, ağzını topla, Allah yarattı demem fena dalarım ha.
Dalarmış. Yunfanne bile senden daha çok dalar be.
He? Allah, sen bittin oğlum. Sen var ya sen, sen bittin, sen yoksun sen. Senin soyadın bundan sonra yarı kalın değil, yarık kafa olacak.
Tamam tamam gel hadi. Gel bakalım o şimdi o kafa senin tam burnunun üstüne nasıl oturacak gel.
He? He? Tutma, tutma. He, çarşı izninde bilardo salonunda seni dayak yemekten kurtarırken böyle demiyordun ama.
Hadi be kurtarmışmış. Sen o sırada bilardo masasının altında saklanıyordun.
İyi de beni inzibat çağırmaya gitti sandılar, bıraktılar seni, yalan mı?
Ya sonra seni masanın altında gördüklerinde o on beş kişinin altından ben kurtarmadım mı?
Ayıptır be, ayıptır. Ateşin otuz yedi birken mutfağı senin için ben temizlemedim mi?
Sırf ben sen ceza almayasın diye ben içtimada kepimi verdim be. Senin yüzünden. Sırf senin yüzünden ben kendim ceza aldım da bir hafta boyunca bir beş nöbet tuttum. Tutmadım mı?
Bir beş nöbet, bir dakika, bir dakika. Oğlum, son üç nöbeti senin adına ben tutmadım mı be?
Kaç defa sana ben telefon sıramı verdim?
Kaç defa yatağını yaptım senin?
Ben sana kaç defa çarşı izninde cebimde kalan son harçlıkla böyle çift kaşarlı tost ve ayran ısmarladım?
O ayran ekşiydi bir kere.
Vay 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 vay. Yani ne biçim işmiş bu askerlik ya? Yani insan kardeşine bile yapmaz ki bunu canım.
Herhalde. Sen anlamazsın, daha askerlik yapmadın.
Yani ama bu anlattıklarınız bana biraz tuhaf geliyor yani. Hiç arkadaşlık olur da bu kadarı olmaz.
Neden olmasın?
Ya daha tanışalı birkaç ay bile olmadan bu kadar samimi olmak bana göre imkansız yani.
Boş ver Başar, uğraşma boşuna. Ben zaten babanın askerlik anılarına hiç inanmam ki.
Ne yani, biz yalan mı söylüyoruz burada?
Ya, yok yani yalan değil de abartıyorsunuz galiba biraz ya.
Abartıyor muyuz?
İhsan ne diyor bu senin oğlun ya?
Bırak ya, saçmalıyor işte. Askerlik bu oğlum. Başka şeye benzemez.
Oturduğun yerden ahkam kesmek kolay.
Hayret bir şey. Asıl dost dediğin orada belli olur.
Burada ekmek elden su gölden her şey elin altında yaşamak kolay.
Ya orada yalnız başınasın ve sana yardım edecek sadece yüzlerce senin gibi insan var. İşte asıl dostluk, kardeşlik orada belli oluyor.
Helal olsun İhsan. Çok iyi söyledin. Senin baban kaç kere benim yerime yerleri sildi sen biliyor musun?
Ya Bestami amcan kaç kere cebindeki son parayla bana çift kaşarlı tost aldı, haberin var mı?
Ayran da var.
Ayran ha, yayık hem de kaymak gibi.
Senin baban kaç defa benim yerime yatağımı yaptı sen biliyor musun?
Bestami amcan kaç kere bana telefon sırasını verdi de ben annenin sesini duyabildim. Haberin var mı?
Evet, dostluk dediğim böyle olur işte. Öyle değil mi İhsan?
Hayır. Tabii ya, haklısın.
Ay özlemişim ben seni ya.
Ben de seni Bestami be. Hadi bakalım bara. Marş marş. Ay akşamdan ışıktır.
Ay akşamdan yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar.
Akşam yemekte yine
Pilav üstü kuru var.
Gel bakalım ha bundan sonra.
E, şu izin meselesi.
Hiç merak etme yengeciğim. Yarın sabah ilk işim ben o işi hallediyorum.
Sağ ol Bestami'cim ben, sağ olasın.
Aman İhsan lafı mı olur canım? Sen beni on beş kişinin elinden kurtardın. Benim yaptığım ne ki?
Sen de beni vallahi.
Ya İhsan hatırlıyor musun? Hani bir keresinde bir hafta sonu bize izin vermişlerdi de gidip bir bara dağıtmıştık.
Ya hatırlamaz mıyım ya?
Ya sonra iki tane fıstık bizi pansiyona taşımıştı.
<laughs> Evet, evet.
Bana bundan hiç bahsetmemiştin İhsan.
Aa, bahsetmedi mi?
Bütün bir hafta sonu ha?
Cumartesi, pazar ve pazartesi sabaha kadar.
Sen ne diyorsun ya?
İki fıstık gibi kız sizi pansiyona götürdü demek.
Sevincim ben sarhoştum, beni kimin götürdüğünü hatırlamıyorum.
Ama sağ olsunlar hemen ayıkmışlar.
Aa, hemen ayılttılar demek.
Ay, yoksa boş ver, sen zaten benim askerlik anılarıma inanmazsın ki.
E, hala inanmıyorum. Hala inanmıyorum.
Sevinç, vallahi ya, yani ne dediğini bilmiyorum.